Alanda değil.
For me dealing with the stress, for me dealing with the pain. Getting trying to find a way, cause I just wanna be alive. Cause I don't think that I just wanna go and die today.
Öldü hepsi.
Man, I used to think to myself, yeah, why am I this way?
Öldü hepsi.
Then I found out that I am a champion. Now I'm rising up in this life, yeah. I'm a champion, I'm a rise, but I'm never gonna give up. I don't care about the path, but the hiccups. I'ma get through now.
Oo, iki grup.
Ne oldu?
Sağda da bir grup Yavuz. Şeyi alalım mı o arabayı?
Bayağı.
Alabilir miyiz?
Kaçılar mı?
Hani kaçırıp gidelim mi?
Alırız alırız.
Alır mıyız? Ezelim adamları bir yandan.
Yapamayız onu.
Yavuz bindim arabaya. Bas gel.
Dur dur dur.
Tek atacak şimdi kafama, bak iyi izle.
Alırdık ha.
Yok yok yok, boş ver boş ver Yavuz, gel gel gel. Ben ölürüm. Bak bak bak, giden birisi daha var. Chat. Mirado arabasını kaptık. Abi dağlık yol ya. Var ya, çok iğrenç bir yollar. Arabayı kaçırdık. O adam nereye indi? O adamı takip edeceğim. O adam daha yeni iniyordu. Onu vurma Yavuz. Onu alalım. Oha Yavuz la, yavaş la, yavaş oğlum. Oğlum yavaş Yavuz. Adam buraya indi galiba.
Dön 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 dön.
Niye?
Arkaya arkaya.
Niye niye?
Orada adam vardı.
Boş ver. Biraz tur atalım ya şu arabayla. Seviyorum böyle arabaları.
Bombalar yapsam.
Aynen topuk chat, topuk. Ama güzel araba, baksanıza. Adam kaşındı. Git adama. Topuk.
3 kişiler.
Öldük o zaman Yavuz. Benim silahım yok.
Alırım ben büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle Yavuz deme öyle. Evet, bekleyelim Yavuz'u. Bir. Yavuz karşıya geçti birisi.
Zava. Biliyorum.
Düşman görüldü.
Birisi geldi.
Lan mermi bitti.
Öldür Yavuz, öldür. Öldür öldür.
Botu aldı.
Öldür, mermisini alayım.
He. Ne yapıyorsunuz kral?
Bırak la, bırak bırak.
Değil. Eyvallah. Nereden vurdu?
Düşman görüldü.
Güzel. Hı?
Oy! Adam.
Bayıldı sağdaki.
Hepsi bitti.
Hepsi bitti. Trollüyoruz da güzel oyun çıkıyor ya. Abi her türlü oyun çıkartıyoruz yani. Siz razı olun ya.
Ama nasıl döndüm adama?
Mükemmel bir dönüştü. O dönüş virajda bile yapılmıyor.
Bomba çok.
Bombayı iyi tutturdun sen hayret. Bomba ustasılığını benden öğreniyorsun.
Nerede?
Öğreniyorsun benden bir şeyler.
Oh yes.
Neyse M762'yi kullanayım. Gidelim Yavuz.
7.60 atsana.
Yo bende fazla yok. Çık çık çık.
O zaman sıkarım gerekiyor. Bol lazım mı?
Yok.
Yok.
Abi camın orası duvar kağıdı mı?
Aa bu
Enemies ahead!
Can çok az.
Gidelim. Arkadaşlar ne duvar kağıdı? Normal benim evin manzarası.
Öldürme öldürme.
Niye? Vurma vurma.
Ben de vurmuyorum. Vurma.
Ama bunlar vurur ya. Al bak.
Hay. Olmadı bu. Alırsın. Helal.
Sanki abi alamayacağız adamın da bize gelip kafa tutuyor, arkadaşımızı öldürüyor.
Ben alırdım ha.
Sadece biz rank kasıyorum diye yardımcı oluyoruz. Sırf ölme diye.
Ya yemin. Eksi 50 yer.
Yani eksi yer bizim için problem değil arkadaşlar yani. Eksi yersin ama takımlaşma, dostluk yani sadece bizim niyetimiz. Yani vurunca ne oluyor? Eline yine geçecek yani. Bak arkadaşımı kurtardım ama ölen sen oldun. Oha.
Eksi 57.
Eksi 57 net ama yara.
Yavuz sende kaç kili var?
Kit var mı kit? 7 kill var.
Sabah olmadı ya, ilden ile farklı olduğundan.
Kit var mı?
Aynen. Kit var. Arkadaşlar bu benim manzara ya. Gerçekten sabah olunca güzel bir manzara doğuyor. Her yayının sonunda zaten gösteriyorum kamerayla, facecam'le. Tam ekran yapıp gösteriyorum size orayı.
Gün batımı mı?
Aynen çok iyi yani gözüküyor. Evlerin böyle şey gibi Mersin'in böyle nasıl desem, hangi evleri desem böyle.
Gün doğuşu bak diyorlar.
Bir evler vardı ya Mersin'in, böyle onlar gibi mesela şu an ışıl ışıl gözüküyor zaten. Herhangi bir kaplama falan da yok yani evde.
Kestiler bizi. Kestiler.
Mersin değil arkadaşlar, Hatay. Hataylıyım.
Bir de sıkıp geri kaçıyorlar.
Ayağından sıktım.
Ha orada mı?
Helal.
Yumruk at, yumruk at.
Bombaya mı öldü o? Yok. Yumruk attın da direkt öldürdün adamı. Acımadın. Trollüyoruz oyunu Yavuz.
Aa sağdan gel. Yeleğim yokmuş.
Oyundan mı düştü?
Aynen.
Kaldırınca direkt sprey yapacağım adama. Yanında arkadaşı. Arkadaşı da yanında.
Sakin ol.
Arkadaşı da yanında.
Ha.
Düşman görüldü.
6x 6x M762.
Can çok az can.
Of ne güzel M762 ile sprey.
Ya.
Çekmeden.
Can çok az.
Öf, çekmeden nasıl M762 ile spreyler oluyor. Mükemmelsin be tablet.
Bana da ver.
Hayır. At abi 8x'lik bir işimiz yok.
Ben ne yapayım?
Sen bunu görmemiş miydin bu arada? Bu adamı. Yani adam yok abi. Bizim suçumuz yok. Kankam neredesiniz? Chat diyorum. Düşmanlar neredesiniz? Niye araba niye değiştirdin? Köfteci arabasını sürem ya.
Patlak.
O zaman elveda sana.
Korktum lan.
Bay bay. Ha fişek attılar Yavuz. Solda.
Düşman görüldü.
Gördüm gördüm.
Hadi o zaman gidelim.
Buradan yol yok.
Önümüzde.
Gördüm bir tanesini. Solda bir.
Sağda duruyorum.
Solda iki. Aa, bir grup geldi Yavuz. Bir grup geldi sol yukarı.
Tamam. Bir de drop shot atmalar. Sağa bak. Göremiyorum. Çok sıktım beni. Arabayı mı patlattı?
Yavuz sağdakiler oynuyor.
Ne?
Oyna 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 sağ.
Dikkat et, çok açıktasın. Gitme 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 gitme. Alanda değilsin. Geldim yanına.
Safe'im, safe'im sus.
Çalmasaydın iyiydi.
Sağdaki AVM'li Yavuz tek atabilir bize. Dikkatli ol. Helalsin. Sol yukarıdaki grup kaldı. Hepsi mi öldü?
Aynen orada.
Hepsi ölmüş chat. Oha.
Alana koş.
Oha, bir tane daha attı birisi. Geliyorum kankam.
Başka takım o.
Aynen başka.
Canlar çok az.
Bekle AVM'yi alayım.
Alanda değilsin. Oh. Hadi. Ölme ölme. Sol yukarıdan oynadım. Ölmeyin ha. Mı? Açıyorlar mı?
Ya al abi artık, al al. Terledim burada. Yavuz can topluyorum, kendimi toparlıyorum.
Topla.
Bekle sen, yavaş yavaş oyna. Adamlar öldü bil ben. Benim açımdan var adamlar. Birisi geliyor.
Bitirdim. Hızlı oyna, hızlı oyna.
Oynuyorum. Sağdan oynuyorum. Öldü hepsi.
Can tutalım.
Öldü hepsi.
Tut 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 tut.
Güzel oyundu.
Gidelim. Şu sinekler beni bıraksa.
Aynen şu an bende de terleme başladı. Hava açılmaya başladı. Şu an güneş vuracak artık. Kasma oluyor ya. Çok kasma oluyor. Elgato lazım abi. Chat yemin ederim Elgato lazım. Ciddi anlamda Elgato lazım. Abi yapın desteğinizi, ne varsa atın abi. Az 3-5 demeden atın abi. Sıkıntı yok.
Bana komp lazım.
Bunda yok.
Okey. Ha tamam.
Helal, hakkını helal et Yavuz.
Halal olmasın.
Aga be. Chat inelim arabadan. <laughs> Abi şimdi haram olsun dedi ya.
Drop'u almam gerek.
Alalım. Köfteci geldi.
Bana alacağım.
Köfteci geldi. Yavuz kapalı arabada bir tane fasulye satılır.
Adam var.
Nerede? Nerede?
Enemies ahead!
Yavuz ben niye göremiyorum? Kör oldum. Yemin ederim kör oldum galiba. Aa.
Enemies ahead!
Bina üstü.
Hadi be lan nasıl yedin sen?
Yakın oynayan.
Hoppala.
Enemies ahead!
Krem bu sen mükemmel yedin kankam. Aşağıda da var.
Enemies ahead!
Öf Kadir'im canım benim.
Hangi?
Çatıdaki öldü.
Önümüze önümüze.
Aynen gördüm.
Oynuyorum sola.
Canaz.
Oynadım oynadım. What? Öl artık be.
Öldün kankam. Yallah lobi. Yallah lobi diye.
Lobby sizi bekle.
Aynen lobi sizi bekler. Kardeşlerim benim. Canlarım benim lütfen. Let's go abi let's go. Arabayı getir Yavuz, patates arabasını unutma. Drop var yanında zaten. Dropları yemesinler.
Drop aldım ben. Drop aldım. Ama nasıl?
Gelmiş galiba arkamıza. Kulübede adam var galiba Yavuz. Bak arabayı burada bırakmış.
Olabilir olabilir.
Şöyle bir mantık yapmış. Ya burada arabayı bırakayım.
Dul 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 dul.
Burada arabayı bırakayım. İçeri girerim, saklanırım.
Anlamazlar.
Aynen.
<laughs> Oğlum ama mantık çalıştı var ya. Mantık çalıştı. Chat mantık çalıştı yalnız, fark ettiniz mi? Adam cidden öyle yapmış. <laughs> Çaldım ya, kusura bakma. Ya vurmak isterdim ama ne bileyim yani, canım çekti adam öyle. Küçücük böyle minnacık.
Tavayla öldür.
Yo ben de öldürdüm ya.
Ben tavayla öldürüyordum.
Lan aşağı düş.
Uçanın kuy.
Öldürdün değil mi? Öldürüyorsun şu an adamı.
Uçana.
Öldürüyorsun, ben biliyorum çünkü sen böyle tepki verince direkt öldürüyorsun. Çok iyi oyun çıkardık. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, video kaydımızı durduralım. Güzel bir video çıktı. Güzel bir Miramar videosu çıktı. Gameplay videosuyla sizlere sona erdik. Mükemmel bir video çıktı. Kapatıyoruz arkadaşlar videoyu. Yayını değil, videoyu. Abi videoyu kapatıyoruz.